Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte egzoz yapımı istemiştik herhalde, onu yapacaktık. Onu yapamadık çünkü boru bulamadık, borusunu ayarlayamadık. Yani gidip özel almamız lazımdı. Yani o yüzden şimdi onu bir, bir veya iki günlüğüne erteledim. Şimdi farımızın iç döşemesini yaptım ben burada. İçine güzel bir döşeme. Yani buraya tuşunu attım. Jantlar dün değiştirmiştik ön jantı. Burada bir havalı kornamız var. Kompresörlü. Havalı korna var. İşte burada süsümüz. Burada aküye bağlayacağımız kablolar var. Gece olduğu için fazla net gösteremiyorum. Biri burada, biri burada. Akü gelecek buraya. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Daha ışığı yakayım. Motorumuzun alt kısmında far var. Burada. Teker altında. Bunu ateşleme büyücüsünü ve bunu yeni değiştirdim. Eskisi orada. Hani motorumuz göründüğü gibi bu şekil. Kaportamız, arka kaportamız. Bunu boyamam lazım aslında. Veya bunu sıfırda var değiştirebiliriz aslında ama gerek yok şu anlık. Gerçekten gerek yok vakti geldiği zaman. Çık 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 da ben gelince. Nasıl sence Doğuş? İyi mi? İşte bunlar değişecek. Bu, bunu parçaladık hatta. Bunu bir çok meşhur bir ustamız var. Ustam Onur. Benim ustam da o. Herkesin ustası ya İsa ya Siloş. Benim ustam da o. Yani onunla birlikte hayat tecrübesi alıyoruz. Şimdi şasemiz falan filan hep söktüm o, o baştan, yani ya buna yüz ellilik yarış motoru takar veya iki yüz ellilik yapar, bunu bilmiyorum ama ona bırakıyorum gerisini. Burada bir pistonumuz var. Belki bunu güçlendirmek ister kendisi, büyütebilir. Bu yüz on C C'lik bir piston. Bunu yüz elli iki yüz yapabilir. Kafasına göre ona bırakıyorum ben gerisini. Yani kellemiz orada. Şasemiz de burada. Jantlarımız var. Ön jant ona vereceğim.
İşte koltuğumuz, çamurluğumuz vesaire. Burada da benim canavar var. Bir dükkan açmayı düşünüyoruz işte, dükkan açarsak baştan sona yeni yeni motorlar döşeceğiz. Tel jant da yakıştı bayağı. Güzel durdu üstüne. Şimdi işte dediğim gibi bir akümüz orada var, yedekli bir akümüz burada var. Akümüzü şu şekilde amortisör demirine bantladım. Yani şekilde. Bu akümüz kötü aslında. Burada tazesi var ama bu kaldırmıyor. Bu biraz düşük. Bu biraz yüksek. Volt olarak on iki volt. Bunu buraya sabitledim. Bununla birlikte dediğim gibi oraya yan tarafa devre yapacağım. Aslında size motorun nasıl yanıp söndüğünü göstermek isterim ama kablom yok. Aslında bu var. Bir dakika, sizin için ben bu ışıklarını bir yakayım bunun, bir bakın. Nasıl olmuş sizce, iyi mi kötü mü? Havalı kornamız vesaire falan filan. Hepsine bir bakın duruşa. Arkadaşlar motorumu çektim oraya. İstediğim için konuşamıyorum. Motorumuzu halledim buraya. İsterseniz kameramı şöyle şuradan tam poz alacak şekilde alayım. Tamam, böyle süper. O şarj bataryası. Bu lambalardan döşedim. Gördüğünüz üzere.
İşte bunlar da tuşlu. Yanlarda sislik görünmesi için dönerken vesaire. Ön farımız bayağı ışıtıyor canım. Bayağı ışıtıyor yani arkadaşlar. Xenon taktık. Ön far bayağı ışıtıyor. Arkası bayağı basık. Şöyle göstereyim isterseniz. İç far böyle oldu. Üstte sarı var göz almaması için. Altta bir sisliğimiz var. Burada bir farımız var teker için. Böyle burada tuşumuz. Yani yolda giderken, gaz verirken açmalı kapatmalı. Ama gayet de güzel oldu. Buradaki farlardan yaptım. Güzel durdu aslında. C G far da yakıştı ama ha. Kaportası olsa daha iyi dururdu ya. Şu, şunsuz kötü duruyor da. Toplayacağız. İşte böyle arkadaşlar, bugün de bu ışıkla uğraştık. Zaman harcadık bunlara. Şimdi akümüz kuruduğu zaman aküyü takacağım. Elektrik yerine akü alacak. Bu düşürülebilir adaptör. Yani düşürüyor, voltajı düşürdüğü için. Güzel. Yani siz sakın boş kabloyu saplayın, deneyin vesaire şeyler yapmayın. Çarpılırsınız. Bu adaptör önemli. İşte akümüz burada. Bu arada onları nasıl tutturduğumu soran varsa Bundan alabilir. Ben üstünü deliyorum buradan, sıkıyorum sırayla. Çok sağlam. Dyson aşırı sağlam tutuyor. Yani çok güzel bir şey. O lambaları sabitlemek istiyorsanız bununla yapabilirsiniz. Yapıştırıcı vesaire bant olmuyor. Bant zamanla çıkıyor. Ben bunu ilk bunu yapıştırdım. Sonra üstüne bir bant sürdüm. Bant kuruduktan sonra bantları çıkaracağım. Onlar sabit kalacak. İçini de aynı yaptım. İlk yapıştırdım. İlk bantla tutturdum. Hani arada Dyson var. Tekere bir zararı yok. Sakın buralara falan yapayım demeyin. Teker döndükçe sıkıntı. Ben buna yapabilirsiniz. Veya buna. Çift taraflı. Aslında motor kısmına da döşemek lazım. Buraya da döşeyebilirim belki arkadaşlar. İçini değiştirdim, biraz topladım. Kirli durduğuna bakmayın. Çamur tozu var. Suyu vurduğunuz zaman pırıl pırıl. Çünkü biraz önce gezmeden geldim. Ya bu şase hoşuma gidiyor ya. Çok güzel şase aslında. Desenleri vesaire. Parça sıkıntısı olan varsa arkadaşlar, YouTube kanalıma açıklamaya Instagram adresimi bırakacağım buraya. Instagram adresimden lazım olan parçaları benden sipariş üzerine isteyebilirsiniz. Ayaklık vesaire, dişli bir sürü malzeme var. Yani burada görünenler değil. Farklı yerlerde de var. İstediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi videoyu bugünlük duraklatıyorum. Yarın sabahtan çekmeye yine devam ederim. Belki akşam bir daha çekebilirim. Yani haberini veririm size. Akşam ekleme yapabilirim. İsteyeniniz varsa kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.